Yeter artık ya. Evime gitmek istiyorum. Evime gitmek istiyorum. Evime gitmek istiyorum. Dayanamıyorum artık. Evime gitmek istiyorum.
Beyler, bayanlar.
Biz bir takımız ve bütün mücadelemizi verdik. Biz neden bunu kazandık biliyor musunuz? Birinci takımdaki oyun yarışmacı arkadaşlarımız, takım arkadaşlarımız 6-0'dan mı?
Aynen 6-0.
6-0'dan evet 8-6 yenildi. Ama biz yenmiştik.
Bırakma.
Orada yenmiştik. 8-6'da yenmiştik zaten. Biz 1-0 yeniliyor gibi değil. Aslında geri döndüğümüz 1-1 berabereydi benim kafamda o maç. Ve o anda kazandık.
Blue oluyor her şey. Tamam, kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
İstemiyorum.
Yani çok gerçekten benim için de zor. Yani kazanan takım için bile zor. Tabii bir takım yıkılmış vaziyette. Diyecek artık bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar isterseniz Asena'yı sakinleştirip alın.
Kalkıp gideceğiz. Barakada kendine gel. Gel, tamam, sakin ol.
Yok artık ya.
Yani ne söylenir tam anlamıyla bilemiyorum ama artık mağlubiyetten kafanızı kaldıramıyorsunuz. Her şeyi geçtim. Bu hafta hiç yemek yemediniz. Yani açlık size yine zirvesini yaşatıyor. Asena çok üzgünsünüz biliyorum ama şu anda teselli edilecek de bir durum kalmadı. Çünkü takımın tamamı hem aç hem de artık Gönüllüler takımının 5 kişi kalacağı netleşti. Özgür, yani artık şurada senin gibi bir yarışmacının o vücut dili benim için bir özetti. Artık oyun hani oradan zaten dönmez gibiydi. Maalesef.
Olmuyor herhalde ya. Ne yapsak olmuyor bilmiyorum. Yani üçüncü dokunulmazlıktan sonra konuştuk. Buraya gelmeden önce konuştuk. Yani şanssızlık diyoruz. Karşı tarafın becerisi biraz daha bizden ileride diyoruz. Ne bileyim işte gücümüz kalmadı, besinsiz diyoruz. Yani herhalde kombin bir şeylerin kadersizliğini yaşıyoruz. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Daha teknik açıklamalar yapabilirim ama burası için uzun kaçar. O yüzden yüzeysel geçiyorum. Olmuyor işte yani diyemiyoruz, olmuyor. Yani ben herkes elinden geleni yapıyor. Çok da bir cümlelere dökecek manalı bir şey de bulamıyorum açıkçası.
Cansu, mücadele desen vardı. Yani sonuna kadar savaştınız en azından.
Evet. Savaştık. Ama olmayınca olmuyor. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkürler.
Aziz.
Hani düştük ve şu an sanki dipte gibiyiz. Sadece hani belki samimiyetime inanan arkadaşlar varsa hepimiz için umut olsun diye sadece şu an birden içimde oluştuğu için söylüyorum. Aklıma geldi. Mevlana'nın bir sözü var. Hayatının altının belki de üstünden daha iyi olup olmadığını bilemezsin diyor. Biz de mavi takım olarak belki de bunu yaşamalıydık. Bunu yaşayıp belki de arşa çıkacağız. Dilerim öyle olur. Tek umut vaat edici bunu diyebilirim.
Peki arkadaşlar ben şu anda çok zor bir dönemden geçtiğinizi de göz önünde bulundurarak açlığın zirvesinde olan bu takımı daha fazla burada tutmak istemiyorum. Buyurun gidebilirsiniz. Geçmiş olsun.